12. Bölüm. Kendini bilenler. Allah Kur'an'da kendini bilenleri müttakiler olarak tanımlamakta ve bunların özelliklerinden şu şekilde bahsetmektedir. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Onlar yani müttakiler öyle kimselerdir ki kendi özlerinde bulunan gayba iman ederler, salatı ikame ederler ve kendilerine verdiğimiz rızıktan infak ederler. Bakara 3. Hakikat bilincine göre bu ayeti açıklayacak olursak, burada kendi özlerinde bulunan gayplarından kastedilen hu'dur. Salatı ikame ederlerden kasıt, her an salah yani her an Allah ile beraber olma halinde olduklarının bilincindedirler demektir. Bu bilinçte olan kişilere salih kişiler denir. Kendilerine verilen rızıktan infak ederlerden kasıt, kendilerine verilen hakikat ilmini diğer uygun olan insanlara da bildirirler demektir. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ وَمَا اُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Onlar Allah tarafından senin kendi özünden açığa çıkan hakikat ilmine ve senden öncekilerin de özlerinden açığa çıkan hakikat ilmine de iman ederler ve şu anda kendi özlerinde yaşamakta ve yaşayacak olduklarına da yakin halindedirler. Bakara 4. Bu kişiler Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kendi özünden açığa çıkan hakikat ilmine ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den öncekilerin de kendi özlerinden açığa çıkan hakikat ilmine de iman etmişlerdir. Çünkü daha önceden bilgi düzeyinde bildiklerine şimdi yaşayarak şahit olmuşlardır. Ülaike alâ hüden min rabbihim ve ülaike humul müflihun. İşte onlar Rablerinden bir hidayet üzeredirler ve işte onlar kurtuluşa erenlerdir. Bakara 5. Böyle kişiler gerçek anlamda hidayete ermiş, hakkal yakin seviyesinde bir hayat yaşamaya başlamışlardır. Kendini bilmeyenler. Gerçeği bilmeyenleri, kendini bilmeyenleri Kur'an'da Allah şöyle tanımlamaktadır. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim enzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. Gerçeği bilmeyenleri uyarsan da uyarmasan da birdir, onlar iman etmezler. Bakara 6. Bu kişiler adeta ağır bir uykuda oldukları için kendilerine yapılan uyarılardan pek etkilenmezler. Onlara söylenen hakikat bilgilerini idrak edemezler ve inanmazlar. Kendi bilgiliklerinden şaşmazlar. Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala ebsarihim gışâve ve lehum azabun azim. Allah onların kalplerini ve kulaklarının üzerine mühür vurmuştur. Gözlerinin önünde de perde vardır. Onlar büyük bir azap içindedirler. Bakara 7.
Bu kişilerin bilinçleri ve algılamaları kapalı olduğu için kendilerine sunulan hakikat bilgilerini idrak edemezler. Bu kişiler adeta bakar kör gibidirler. Hak ve hakikat gözlerinin önünde olmasına rağmen bilinçlerindeki perde nedeniyle bunu idrak edemedikleri için azap içinde yaşamaktadırlar. Azap, eziyet ve lezzetin birlikte yaşanması anlamına gelir. Yani bu kişiler bazen sıkıntılı bir hayat yaşarlarken bazen de mutlu hayat yaşayabilmektedirler. Bu dünyayı çok ciddiye aldıkları için iyi veya kötü her türlü olaydan çabuk etkilenirler. Adeta uykuda rüya görmektedirler. Bazen güzel, bazen kötü, kabuslu rüya görmektedirler. Böyle kişiler uyur gezer gibidirler. Bu kişilerle konuşmaya çalışırsanız genellikle kendi bildikleri ve yaşadıkları şeyleri anlatır dururlar. Sorduğunuz sorulara refleks olarak cevap verirler. Yeni, farklı bilgilere kendilerini kapatmışlardır. Bu nedenle aradan yıllar geçse de hep aynı şeyleri konuşurlar, hep aynı işleri yaparlar. Bu kişiler aslında masum kişilerdir. Adeta kendileri için yazılan kaderi yaşamaktadırlar. Bunlara kader kurbanı da denebilir. Allah'ın bütün isim ve sıfatlarının açığa çıkması için özel olarak görevlendirilmiş insanlardır. Akla hayale gelmedik haller yaşayabilirler. Bunlar çok sıkıntılı bir süreci yaşamalarına rağmen genellikle bu hallerinden memnundurlar. Çünkü bütün insanları kendileri gibi bir hayat yaşayan kişiler olarak algılamaktadırlar. Kendi aralarında bazen çok güzel geçinirlerken bazen de kavga edebilirler. Bunlar kendilerini bilenlerin yanında adeta çoluk çocuk gibi kalırlar. Bu nedenle kendini bilenler bunları özel bir korumaya alırlar. Çünkü bunlar ileride perdeleri kalkacak ve gerçeği idrak edebilecek insanlardır. Anne ve babaların kendi çocuklarıyla ilgilendikleri gibi kendini bilenler de sabırla ve şefkatle bunlarla ilgilenirler. Kendini bilen, sorumluluk sahibi olan kişiler bunların içinden uyanabilecek seviyeye gelenlere zaman zaman gerçeği anlatarak uyanmalarını sağlarlar. Kendini bildiğini zannedenler. Kendilerini bildiklerini zannedenleri Allah Kur'an'da Bakara suresinde şöyle tanımlamaktadır. Ve minen nâsi men yegûle âmennâ billahi ve bil yevmil âhiri ve mâ hum bimü'minin. İnsanlardan bir kısmı vardır ki kendi özlerindeki Allah'a yani Hu'ya iman ettiklerini ve şu anda kendi özlerinde bazı hakikatleri yaşamakta olduklarını söylerler. Ama gerçekte hakiki anlamda iman etmemişlerdir. Bakara 8. يُخَادِعُونَ اللّٰهَ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنْفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ.
Allah'ı ve kendini bilenleri yani hakiki müminleri aldattıklarını zannederler. Fakat gerçekte kendilerini aldatmakta olmalarına rağmen bunun bilincinde değildirler. Bakara 9. Fi gulubihim merazun fezadehumullahu meraza ve lehum azabun elimun bima kanu yeksibun. Onların kalplerinde manevi bir hastalık vardır. Allah da onların bu hastalıklarını artırmıştır. Yalan söylemeleri nedeniyle onlara acıklı bir azap vardır. Bakara 10. Ve izâ qîle lehum lâ tufsidû fil arzı kâlû innemâ nahnu muslihun. Onlara yeryüzünde fesat çıkarmayın, bozgunculuk yapmayın diye söylendiğinde biz ortalığı düzeltiyoruz derler. Bakara 11. Ela innehum humul müfsidûne velâkin lâ yeş'urun. İyi dikkat edin, gözünüzü açın. Esas ortalığı fesada veren, bozgunculuk yapanlar kendileridir. Fakat bunun bilincinde değillerdir. Bakara 12. Bütün bu özelliklere sahip olanlar kendilerinin uyanmış olduklarını zannedenlerdir. Kendilerine geldiklerini ifade etmelerine rağmen henüz tam olarak uyanmamışlardır. Bunlar da farklı bir özellikte kendileri için yazılmış olan bir kaderi yaşamaktadırlar. Adeta uyku sersemliği gibi bir durum yaşamaktadırlar. Bu nedenle sıkıntılı oldukları her hallerinden bellidir. Biraz uyanmış olmaları nedeniyle diğer insanları rahatlıkla, kolayca kandırabilirler. Böyle kişiler sosyal hayatta çok etkindirler. Diğer kendini bilmeyenlere önderlik ve liderlik yapabilmektedirler. Kendilerini çok fazla yormakta ve diğer insanların sırtından geçinmeye, onları kandırmaya çalışmaktadırlar. Böyle kişilerin sıkıntıları kendini bilmeyenlerin sıkıntılarından daha farklı bir özellik gösterir. Bunlar kendilerini çok akıllı gördükleri için bunların uyanmaları oldukça zordur. Gerçek kurtuluşa erenler. Gerçek kurtuluşa erenleri Allah, Kur'an'da Asr suresinde şöyle açıklamaktadır. Vel asri, asra yani zamana yemin olsun ki, Asr 1, İnnel insane lefi husrin, muhakkak ki insanlar hüsrandadır. Asr 2. Allah bu ayette zamana yemin ederek bütün insanların hüsranda olduklarını ifade etmektedir. Burada bahsedilen insanlar kendini bilmeyen insanlardır. Bu insanların çok büyük sıkıntı içinde olduklarını dile getirilmektedir. Daha sonraki ayette de bunun istisnasının neler olduğu belirtilmektedir. İnnellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. Sadece iman edenler, salih amel işleyenler ve birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler hariç. Asır 3.
Burada bahsedilen iman edenler gerçekte hakkal yakin seviyesinde olan kişilerdir. Salih amel işleyenlerden kasıt, her an salah halinde olan kişilerdir. Hakkı tavsiye edenlerden kasıt, kişilerin kendi özlerinde bulunan hakkı onlara bildirenlerdir. Sabrı tavsiye edenlerden kasıt, bu bilince ulaşmak için gerekli olan sabrın da yine kişilerin kendi özlerinde bulunduğunu onlara bildirenlerdir. Kendilerini bilen, gerçek anlamda kurtuluşa ermiş olanların kısaca, hakkal yakin seviyesinde bir hayat yaşayan, her an salah halinde olan, birbirlerine kendi özlerinde bulunan hakkı bildirenler ve bu bilince ulaşmak için gerekli olan sabrın da yine kişilerin kendi özlerinde bulunduğunu birbirlerine bildiren kişiler olduğunu söyleyebiliriz. Çalar saat ile uyanmak. Çalar saat, insanların istedikleri zaman uykularından uyanmalarını sağlar. Günümüzdeki bilgisayar destekli çalar saatlerin veya cep telefonlarının birçok fonksiyonları bulunmaktadır. Bunların sayesinde uyanmak istediğimiz zaman kolayca uyanabilmekteyiz. Gece yatmadan önce saat 22 veya 23 gibi bizi uyandırmak üzere saatimizi kurduğumuzu farz edelim. İlk alarmını hafif şiddette uyarması için saat 5'e, ikinci alarmını orta şiddette uyarması için saat 6'ya, üçüncü alarmını yüksek şiddette uyarması için saat 7'ye kurmuş olalım. Gece uykuya daldığımızda rüya görürken veya görmezken başka bir boyutta bulunduğumuz için ne saatten ne de saati kurduğumuzdan haberimiz vardır. Gece bir müddet uyuduktan sonra saat 5'te ilk alarm bizi uyandırmak için çaldığında uykuda hafif bir ses duyar gibi olduğumuzu fakat bu sesin bizi uyandıramadığını düşünelim. Aradan bir saat daha geçince saat 6'da ikinci alarmın daha şiddetli olarak çaldığında uykumuzu kaçırdığını, bir uyku sersemliği geçirdiğimizi fakat bu sesin de bizi tam olarak uyandıramadığını düşünelim. En sonunda saat 7'de üçüncü alarmın çok şiddetli olarak çalmasının bizi uyandırdığını düşünelim. Uykudan uyanınca, beni uyandıran bu ses nereden geldi diye etrafımıza bakınca bize uyandıran çalar saat olduğunu ve bu saati gece yatmadan önce kendimizin kurmuş olduğumuzu hatırlarız. Aynı bunun gibi insanları uykularından uyandıran birçok saatlerin olduğunu, bu saatlerin bazılarının hafif olarak çalması veya insanların çok ağır uykuda olmaları nedeniyle insanların çok azının uyanmış olduğunu fakat büyük çoğunluğun uyumaya devam ettiğini fark ederiz.
Bu saatlerden birçoğunun insanları gerçek anlamda uyandıramadıklarını, ilk ve en etkili saatin Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olmasına rağmen çok az insanın uyanmış olması, daha sonra çalan saatlerin biraz daha şiddetli çalmasına rağmen yine çok az insanın uyanması, gerçek anlamda uyanışın gerçekleşmediğini bize göstermektedir. Günümüzde de insanların sıkıntı, stres ve huzursuzluk içinde olmaları daha güçlü olarak bir saatin çalma zamanının geldiğini düşündürmektedir. Bilim adamlarının son zamanlarda yaptıkları önemli buluşların, kuantum fiziği, Big Bang gibi tüm insanlığı kurtaracak mahiyette olması, az sayıda da olsa önceden uyanmış olanların, yani kendini bilenlerin sırlarını açıkça ortaya koymaları, adeta çalar saatlerin tüm insanlığı uyandırmak için yüksek sesle çalmakta olduğunu göstermektedir. Bütün bu çalar saatleri kendimizi uyandırmak üzere yine kendimiz tarafından kurduğumuzun bilincine ulaştıracak saatlerin çalmakta olduğu da bir gerçektir. Ne mutlu bu güzel müjdeyi verenlere, ne mutlu bu güzel müjdeyi yaşayanlara, ne mutlu bu güzel müjdeyi yaşatanlara.